Adam tam kırk sekiz yıl önceki ilkokul öğretmenini parkta görünce utanarak yanına yaklaşıp "Hocam, beni tanıdınız mı?" dedi. İhtiyar öğretmen şöyle bir baktı. "Hayır evladım, hatırlayamadım" dedi. Adam, "Hocam nasıl tanımazsınız? Ben sizin ilkokul öğrencinizim. Hocam sınıfımızda bir arkadaşın saati kaybolmuştu, hatırlar mısınız? Onu ben almıştım. Siz de herkes kalksın, ellerini tahtaya dayasın, arama yapacağım demiştiniz. O gün o kadar çok utanmıştım. Öyle çok korkmuştum ki sizin ve arkadaşlarımın yüzüne nasıl bakacağım diye soğuk terler döktüm. Sizden bir komut daha geldi. Çocuklar, şimdi herkes gözlerini kapatsın. Ben tam ortalarda bir yerdeydim. Aranma sırası bana gelmişti. Tir tir titriyordum. Saati cebimden sessizce almış, aynı şekilde devam ederek sessizlik içinde son arkadaşa kadar aramaya devam etmiştiniz. Sonra bizi yerimize oturtup bana ve hiç kimseye hiçbir şey söylemeden saati sahibine vermiştiniz. Büyüdükçe içimde büyüttüm bu davranışınızı. Hocam ben şimdi altmış yaşındayım. Düşünüyorum da şu hayattaki en büyük dersi o gün ben sizden almıştım. Her aklıma gelişinde öyle bir sarsılıyorum ki ve her aklıma gelişinde kendimi sizden kalan erdemin koruyucu gölgesinde hissediyorum. Utancı bilerek yaşamak korkunç. Aslında daha da korkuncu bilerek yaşatmak der Edip Cansever. Hocam siz bana o utancı yaşatmadınız. Yaşasaydım unutabilir miydim hiç? Doğrusu bilmiyorum. Ama beni utandırmamanızı ben hiç unutmadım hocam. Şimdi hatırladınız değil mi beni? İhtiyar öğretmen yan yana oturdukları bankta öğrencisine yaslanarak o olayı ertesi gün unutmuştum ben. Şimdi sen hatırlayınca, anlatınca hatırladım evlat. Sizlere gözlerinizi kapatın dediğimde ben de gözlerimi kapatmıştım. O yaştaki her çocuğun düşünebileceği yanılgıya düşen öğrencime karşı bir ön yargı oluşsun istemedim. O sen miydin evlat? Bilmiyordum. Ders vermek ama kalbe dokunarak, öğretmek kafasına vurarcasına değil, ruhuna nakış gibi işleyerek ve onarmak.
Hiçbir kalbi kırarak oraya giremezsiniz. Tek bir doğru davranış nelere sebep olur? Onun için özellikle çocuklara göstereceğimiz ya da vermek istediğimiz mesaj çok önemli. O kadar önemli ki hayatının temelini bile ona göre oluşturuyor, şekillendiriyor. Unutmayın, söz uçar, yazı kalır diyorlar. Ben görmedim kalbe dokunan sözün unutulduğunu.